İbrahim Yılmazer'in beş Mart iki bin yirmi beş tarihli Adaletin Yumuşak Gücü, Günümüzde İnsafı Yeniden Keşfetmek başlıklı makalesini dinliyorsunuz. İnsafın anlamı ve günümüz dünyasında önemi. İnsanoğlunun vicdan terazisi çoğu zaman adaletin yazılı kurallardan ibaret olmadığını gösterir. İnsaf, adaletin, hakkaniyetin ve merhametin birleşiminden doğan bir erdemdir. Hukukun sert kalıplarını yumuşatan, salt mantıktan ziyade vicdanı da devreye sokan bir ölçüdür. Adil olan her şey insaflı olmayabilir. Ancak insaflı olan her şey adaleti içinde barındırır. İnsaf, bir hakkı teslim etmenin ötesinde başkasının yerine kendini koyarak ona adil olanı vicdani bir dengeyle sunmayı içerir. Fakat günümüz dünyasında insaf giderek silikleşen bir değer haline gelmiştir. İnsaf neden kayboluyor? Bunun sebepleri arasında dezenformasyon, propagandanın kitleleri yönlendirme gücü, siyaset ve güç dengelerinin manipülasyonu gibi faktörler sayılabilir. Özellikle sosyal medya çağında insanlar gerçek mağdurların şeytanlaştırıldığı, güçlülerin ise mağdur gibi gösterildiği bir düzene maruz kalmaktadır. Bugün kararlarımızı verirken gerçekten insaflı davranabiliyor muyuz? Bir olay hakkında hemen yargıya varıyor, yeterli bilgimiz olmadan infaz kültürüne mi kapılıyoruz? Sosyal medya linçleri, siyasal kutuplaşmalar ve ekonomik haksızlıklar bireylerin insaf duygusunu aşındırıyor mu? Kendi hayatlarımızda, kararlarımızda, iş yerimizde, ilişkilerimizde ne kadar insaflıyız? İnsaflı mıyız? Sorusu sadece bireysel değil, toplumsal bir muhasebeyi de gerektirir. Siyasetçilerimiz, medya kuruluşlarımız, iş dünyamız ve hatta hukuk sistemimiz insaf kavramını ne kadar önemsiyor? İnsaf sadece bireysel bir erdem mi yoksa toplumun temel taşı mı olmalıdır? Bu makalede tarihsel örnekler, farklı kültürlerde insaf anlayışları ve günümüz dünyasında insafsızlığın doğurduğu sonuçlar üzerinden insafın anlamını ve önemini sorgulayacağız. Amacımız sadece akademik bir analiz sunmak değil, içinde bulunduğumuz Ramazan ayı vesilesiyle okuyucuyu kendi insaf anlayışını gözden geçirmeye teşvik etmek olacak. Gerçekten insaflı bir toplumda mı yaşıyoruz? Kendi hayatımızda insaflı olmayı başarabiliyor muyuz? Bilgi kirliliği, ön yargılar ve çıkar hesapları insafın yerini ne kadar aldı? Bu sorulara yanıt ararken tarih boyunca insafın nasıl yaşandığını, nasıl kaybolduğunu ve nasıl yeniden kazanılabileceğini birlikte tartışacağız.
Tarihte ve kültürel bağlamda insaf, İslam insafı yalnızca bireysel bir erdem olarak değil, aynı zamanda toplumsal düzenin temel taşlarından biri olarak kabul eder. İslam'da insaf bir medeniyet ilkesidir. Kur'an-ı Kerim'de insaf, adaletin bir tamamlayıcısı olarak ele alınmış, hakkaniyet, merhamet ve denge prensipleriyle desteklenmiştir. Hadislerde ise insaflı olmanın hem bireysel ahlak hem de yönetim anlayışı açısından hayati bir değer olduğu vurgulanmıştır. Kur'an-ı Kerim, adaleti sağlarken aşırılıktan kaçınmayı ve her durumda hakkaniyetli olmayı emreder. Ey iman edenler! Kendinizin, ana babanızın ve yakınlarınızın aleyhine dahi olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti ayakta tutan kimseler olun. Nisa Suresi yüz otuz beşinci ayet. Bu ayette insafın sadece güçlülerin veya yakınların lehine değil, gerektiğinde kendi aleyhine bile uygulanması gereken bir ilke olduğu belirtilir. Hadislerde de insaflı olmak ahlaki bir zorunluluk olarak işlenmiştir. Peygamber Efendimiz, Müslümanları kendileri için istediklerini başkaları için de istemeye teşvik ederek insaflı olmanın gerçek imanın bir parçası olduğunu vurgulamıştır. Kendiniz için istediğinizi başkası için de istemedikçe gerçek iman etmiş sayılmazsınız. Bu perspektiften bakıldığında İslam'ın yalnızca bireysel düzeyde değil, hukuk, yönetim ve toplumsal yapı açısından da insafı bir ilke olarak benimsediği söylenebilir. Hazreti Ömer'in adaleti ve insafı. Hazreti Ömer, devlet yönetiminde insafı uygulayan en önemli figürlerden biri olarak kabul edilir. Halifeliği sırasında halkın dertlerini dinlemek için geceleri tebdili kıyafetle dolaşması, insanlara karşı merhametli ve hakkaniyetli olmasıyla bilinir. Örneğin kıtlık döneminde halkın aç kaldığı bir zamanda kendisi de aç kalmayı tercih etmiş, yönetici olarak refah içinde yaşarken halkının acı çekmesine izin vermemiştir. Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethettikten sonraki tutumu. bin doksan dokuzda Haçlılar Kudüs'ü işgal ettiğinde Müslümanları, Yahudileri ve Ortodoks Hristiyanları acımasızca katletmişlerdi. Ancak bin yüz seksen yedide Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethettiğinde Haçlıların yaptığı katliamın aksine şehre zarar vermemiş, sivil halka dokunmamış ve Hristiyanların şehirde kalmasına izin vermiştir. Selahaddin'in bu insaflı tutumu tarih boyunca bir komutanın düşmanlarına karşı nasıl merhamet gösterebileceğinin en büyük örneklerinden biri olmuştur. Öte yandan Osmanlı İmparatorluğu Millet Sistemi adı verilen bir yapı kurarak farklı dinlere mensup topluluklara kendi inançlarını ve hukuk sistemlerini koruma hakkı tanımıştır. Hristiyanlar ve Yahudiler, Müslümanlar gibi yaşamış, vergi vermeleri karşılığında kendi dini liderleri tarafından yönetilmişlerdir.
Bu sistem, Osmanlı'nın farklı etnik ve dini gruplara insafla yaklaştığını gösteren önemli bir uygulamadır. Ancak İslam'ın temel öğretileri insafın bir medeniyet ilkesi olması gerektiğini savunsa da tarihin her döneminde bu ideal tam anlamıyla uygulanmamıştır. Emeviler döneminde siyasi rakiplerine karşı acımasız baskılar, Osmanlı'nın son döneminde artan merkeziyetçi politikalar ve azınlıklara yönelik ayrımcılıklar, günümüz Müslüman toplumlarında bazı otoriter yönetimlerin insafsız uygulamaları. Bu örnekler, İslam'ın özünde insaf medeniyeti olmayı hedeflediğini ancak her dönem bu idealin birebir hayata geçirilemediğini göstermektedir. Tabii ki insaf sadece İslam'a özgü bir kavram değildir. Farklı medeniyetlerde de insafa benzer kavramlar ortaya çıkmıştır. Antik Yunan'da insaf, adaletin bir tamamlayıcısı olarak görülmüştür. Aristoteles, Nicomachean Ethics adlı eserinde adaletin katı yasalarla sağlanamayacağını, insafın epieikeia, adaleti tamamlayan bir unsur olduğunu söyler. İngiliz hukukunda ise equity, hakkaniyet kavramı dikkate değerdir. Orta Çağ'da mahkemelerin verdiği katı kararları dengelemek için Equity Courts, hakkaniyet mahkemeleri kurulmuştur. Burada yasal kuralların ötesine geçerek olayın özüne göre insaflı kararlar verilmeye çalışılmıştır. Hristiyanlıktaki merhamet, mercy anlayışı da Hazreti İsa'nın öğretileriyle insaflı olmayı teşvik etmiştir. Yine Afrika'nın otantik bilgeliğine bakınca mesela Güney Afrika'nın geleneksel Ubuntu felsefesi, ben biz olduğumuz için varım, bireyin toplumla olan bağlarını vurgular. Nelson Mandela ve Desmond Tutu gibi liderler bu anlayışı insaflı bir toplum inşa etmek için kullanmıştır. Başkalarının acısını anlamadan gerçek bir adalet inşa edemeyiz. Nelson Mandela. İnsafın önündeki günümüz engelleri ve manipülasyon mekanizmaları. İnsaf, her zaman var olan ancak korunması en zor erdemlerden biridir. Bireyin vicdanıyla hareket etmesini, hakkaniyeti gözetmesini gerektirir. Fakat modern dünyada insaflı olmak her zamankinden daha zor hale gelmiştir. Güç sahipleri, medya, ekonomi ve siyaset gibi unsurlar insafı bilinçli bir şekilde zayıflatan mekanizmalar oluşturmuştur. Bugün gerçek mağdurların şeytanlaştırıldığı, güç sahiplerinin ise mağdur gibi sunulduğu bir çağda yaşıyoruz. Dezenformasyon, siyasal kutuplaşma ve ekonomik sömürü mekanizmaları insafı neredeyse imkansız kılmaktadır. İnsafın önündeki büyük engelleri şöyle sıralayabiliriz.
bir. Dezenformasyon ve propaganda. İnsafı bilinçli olarak zayıflatmak. Bilgi, çağımızın en güçlü silahı. Ancak bu silah bazen hakikatin peşinde koşmak için değil, hakikati çarpıtmak, mağduru suçlu gibi göstermek ve insafı devre dışı bırakmak için kullanılır. Gerçek mağdurların şeytanlaştırılması, güçlülerin mağdur gibi gösterilmesi ciddi bir mesele. Bugünün dünyasında bilgiye ulaşmak her zamankinden kolay olsa da doğru bilgiye ulaşmak her zamankinden zor. Güç sahipleri kendi çıkarlarını korumak için medya, sosyal medya ve kamuoyu araçlarını kullanarak gerçeği şekillendiriyor. Filistin-İsrail meselesi. Filistin halkı yıllardır işgal altında yaşamaktadır. Ancak ana akım Batı medyasında Filistinliler çoğu zaman terörist olarak etiketlenmekte, İsrail ise savunma yapan taraf gibi sunulmaktadır. Gerçek mağdurların şeytanlaştırılması küresel kamuoyunun insaflı bir tutum geliştirmesini engellemektedir. Aynı durum savaşlar, göçmen krizleri, azınlık hakları ve siyasi baskılar konusunda da geçerlidir. Medya manipülasyonu ile insanlar gerçekte insaf edilmesi gereken kişilere öfke duyar hale getirilmektedir. Nazi Almanya'sında propaganda. Joseph Goebbels liderliğindeki Nazi propagandası Yahudileri hain düşman, halkı sömüren kişiler olarak lanse etti. Nazi rejimi bu dezenformasyon sayesinde halkın insaf duygusunu yok etti ve Holocaust'un kitlesel desteğe ulaşmasını sağladı. Twitter, Facebook ve Instagram gibi sosyal medya platformları bilgi akışının algı mühendisliğiyle yönlendirildiği mecralara dönüştü. Deepfake videolar, sahte haberler ve manipülatif içerikler toplumun insaflı bir yargıya varmasını engelliyor. iki bin yirmide A B D'de George Floyd'un polis tarafından öldürülmesi sonrasında bazı medya kuruluşları olayı polis savunma yapıyordu şeklinde çerçeveleyerek insaflı bir değerlendirme yapılmasını engellemeye çalıştı. Dezenformasyon çağında insaf sahibi olmak sadece vicdani değil, bilgiye karşı bilinçli olmakla da ilgilidir. iki. Siyaset ve kutuplaşma. Adalet yerine taraftarlık. Bugün dünyada en büyük insafsızlık mekanizmalarından biri siyasi kutuplaşmadır. Bireyler artık olayları vicdan ve hakkaniyetle değil, siyasi aidiyetleri doğrultusunda değerlendiriyor. Türkiye'de siyasi kimlikler insafın önüne geçti. İnsanlar bir olay hakkında bu adil mi sorusunu sormadan önce bu bizim taraf mı, karşı taraf mı diye düşünüyor. A B D'de cumhuriyetçiler ve demokratlar arasındaki uçurum toplumun ortak bir insaf anlayışına varmasını engelliyor. Avrupa'da mülteci karşıtlığı toplumları insaflı düşünmekten alıkoyuyor.
Biz ve onlar algısı insafı ortadan kaldıran bir tehlikedir. İnsaf, ön yargısız olmayı gerektirir. Ancak kutuplaşma, bireylere kimlik üzerinden yargılama yapmayı öğretiyor. Örneğin bir insanın işlediği suç eğer bizim tarafın bir ferdi tarafından yapılmışsa affedilebilir görülüyor. Ancak karşı tarafın bir mensubuysa hemen en ağır şekilde cezalandırılmalı deniyor. Biz ve onlar ayrımı insafsızlık üretir. İnsanlar kendi topluluklarına mensup birinin yanlışını mazur görebilirken karşı tarafa en küçük hatada acımasızca saldırabiliyor. Dolayısıyla siyaset ve toplumsal fanatizm insafsızlığın yeni aracı olarak beliriyor. Siyaset bir fikirler rekabeti olmaktan çıkıp kimlik savaşına dönüştüğünde insaf ölür. Liderlere körü körüne bağlılık onların hatalarını sorgulamayı zorlaştırır. Toplumda insaflı davranan kişiler fanatik kitleler tarafından hain, dönek, satılmış gibi etiketlerle baskı altına alınır. Sonuç olarak kutuplaşma arttıkça insaf yerini tarafgirliğe bırakıyor. Ancak insaf bizden ya da onlardan bağımsız bir ahlaki ölçü olmalıdır. üç. Ekonomi ve sosyal adaletsizlikler. İnsafın lüks haline gelmesi. Günümüz kapitalist düzeninde insaflı olmak ekonomik olarak maliyetli bir tercih haline getirilmiştir. İş dünyası ve küresel ekonomi çoğu zaman insafsızlık üzerine inşa edilmiştir. Gelir adaletsizliği ve küresel ekonomik dengesizlikler dramatik bir tablo olarak önümüzde durmaktadır. Dünyanın en zengin yüzde birlik kesimi küresel servetin yarısından fazlasına sahiptir. Birçok işçi açlık sınırının altında çalışırken büyük şirketler rekor karlar açıklamaktadır. Amazon iki bin yirmide pandemide rekor kar ederken işçilerine zam yapmamış ve kötü çalışma koşulları yüzünden grevlerle karşılaşmıştır. Kapitalist düzende insafın lüks olduğu bir gerçektir. Şirketler için insaflı olmak bazen rekabet gücünü kaybetmek anlamına gelir. Küresel piyasalarda en fazla kâr eden en az insaflı olan mı? Sorusu her geçen gün daha geçerli hale geliyor. Bangladeş'te tekstil işçileri düşük maaşlarla çalıştırılıyor ancak batıdaki tüketiciler bu kıyafetleri etik moda olarak satın alıyor. Peki, iş dünyasında insaflı yönetim mümkün mü? Sosyal sorumluluk bilinciyle hareket eden şirketler hem etik hem de başarılı olabilir. Kapitalizmin insafla dengelenmesi, sosyal adalet mekanizmalarının güçlendirilmesiyle mümkün. Ekonomide insaf, ahlaki bir seçim olmaktan çıkıp yapısal bir gereklilik haline getirilmelidir.
Türkiye'de insaf kültürü. Geçmişten günümüze. Türkiye'de insaf kültürü tarih boyunca önemli değişimlerden geçmiş, kimi zaman güçlü bir etik ve toplumsal dayanışma ilkesi olarak korunmuş, kimi zaman ise toplumsal kutuplaşmalar ve ekonomik dönüşümlerle zayıflamıştır. Osmanlı döneminde ticaret, hukuk ve yönetimde insaf belirleyici bir ilke iken, modernleşme süreciyle birlikte insaf anlayışı bireysel ahlakın bir unsuru olarak kalmış, sistematik düzeyde zayıflamıştır. Peki, Türkiye'de insaf kültürü tarih boyunca nasıl evrildi? Günümüzde insaf toplumsal hayatta ne durumda ve en önemlisi insaf anlayışını yeniden güçlendirebilir miyiz? Osmanlı'dan günümüze insaf anlayışı nasıl değişti? Birkaç noktaya bakalım. Osmanlı öncesi Anadolu'da ticaretin ve esnaf kültürünün temeli olan ahilik, insaf anlayışının ekonomi ve sosyal hayata yansıdığı en önemli örneklerden biridir. Ahilik teşkilatı, dürüstlük, merhamet, adalet ve hakkaniyet gibi değerleri esas alarak tüccarların ve esnafın insaflı olmasını sağlayan bir etik sistem oluşturmuştur. Ahilik felsefesinin temel ilkelerinden biri: elini açık tut, kapını açık tut, sofranı açık tut ama gözünü, dilini ve belini bağlı tut. Bu ilke yalnızca ticari bir düstur değil, aynı zamanda toplumsal insafın nasıl olması gerektiğini de anlatır. Ahilik sistemi, müşteriye asla kötü mal satmamayı, kazanç elde ederken aşırı kar hırsına kapılmamayı, zor durumda olanı gözetmeyi, işçi ve ustalar arasında adil bir ilişki kurmayı, ihtiyaç sahiplerine destek olmayı öğütlemiştir. Osmanlı döneminde insaf, ticarette ve devlet yönetiminde bir gereklilik olarak kabul edilmiştir. Esnafın ve tüccarların kazanç hırsına kapılıp halka zarar vermesini önlemek amacıyla narh sistemi uygulanmış, fiyat denetimleri yapılarak halkın korunması sağlanmıştır. Ancak zamanla kapitalizmin etkisi ve Osmanlı'nın çöküş sürecindeki ekonomik sıkıntılar nedeniyle insaflı ticaret anlayışı yerini fırsatçılığa ve çıkarcılığa bırakmıştır. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Türkiye'de hızlı bir modernleşme süreci başlamış, toplumsal düzen yeniden şekillenmiştir. Hukuki ve ekonomik reformlar, devletin kurumsal yapısında insafı sağlamaya yönelik yeni mekanizmalar getirmiştir. Hukukun üstünlüğü ilkesi benimsenerek bireysel keyfiliğin önüne geçilmeye çalışılmıştır. Sosyal yardımlaşma ve devlet eliyle insaflı politikalar yürütme anlayışı, özellikle sosyal devletin gelişimiyle daha da sistematik hale gelmiştir. Fakat modernleşmeyle birlikte bireysel insafın toplumsal değer olarak korunması zorlaşmıştır. Toplumsal dönüşüm, geleneksel dayanışma ve insaf anlayışının bireyselleşme ve bireysel çıkarlara yönelim nedeniyle zayıflamasına neden olmuştur. Günümüz Türkiye'sinde insafın hala önemli bir değer olduğu bazı alanlar vardır. Ancak diğer alanlarda ciddi bir aşınma yaşandığı gözlemlenmektedir.
Türkiye'de dayanışma kültürü hala güçlüdür. Doğal afetler, savaşlar ve kriz anlarında halkın yardım seferberliği göstermesi, merhamet duygusunun ve insaf anlayışının canlı olduğunu gösterir. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi ve iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremi sonrası halkın geniş çapta yardım kampanyaları düzenlemesi bunu teyit eder. Ramazan ayında fitre ve zekat kültürü, bayramlarda yoksullara yapılan yardımlar gibi geleneksel uygulamalar hala yaygındır. Fakat bu insaf anlayışı genellikle bireysel dayanışma ile sınırlı kalmaktadır. Sistemsel düzeyde insaflı bir toplum düzeni oluşturmak konusunda eksiklikler bulunmaktadır. İlave bir soru şöyle olabilir. Trafikte, siyasette, sosyal hayatta insaflı mıyız? Trafikte insaf. Türkiye'de trafik kültürü insafın en zayıf olduğu alanlardan biridir. Kural tanımama, yayalara öncelik vermeme, sabırsızlık, trafikte kavga ve agresif sürüş bazı bireylerde insaf duygusunun aşındığını göstermektedir. Siyasette insaf, siyasi kutuplaşma, insanların karşıt görüşlü bireylere insaflı davranmasını engellemektedir. Tartışmalarda farklı görüşlere karşı karalama, linç etme, hakarete varan söylemler yaygınlaşmıştır. Özellikle seçim dönemlerinde siyasilerin ve medyanın karşı tarafı acımasızca hedef göstermesi insaf kültürünü zayıflatmaktadır. Ekonomide insaf, iş dünyasında işçi hakları, insaf anlayışının sınandığı en kritik alanlardan biridir. Fırsatçılık, enflasyon dönemlerinde fahiş fiyat artışları gibi uygulamalar insafsız ekonomi politikalarının göstergesidir. Pandemi döneminde bazı şirketlerin işçi çıkarması ve fiyatları yükseltmesi de düşündürücüdür. Ne yazık ki kapitalist rekabet ve bireysel kar hırsı insafı ekonomik bir lüks haline getirdi. Siyasi kutuplaşma toplumun tarafgirlik üzerinden hareket etmesine neden oldu. Medyanın ve sosyal medyanın manipülatif gücü bireylerin insaflı düşünme becerilerini köreltti. Hızlı kentleşme ve bireyselleşme komşuluk ve toplumsal dayanışma gibi insafı besleyen değerleri zayıflattı. Peki bu durumda insaf kültürünü nasıl geri kazanabiliriz? Bazı başlangıç fikirleri şunlar olabilir. Medya okuryazarlığını artırarak dezenformasyonla mücadele etmeliyiz. Trafikte, iş yerinde, toplumsal hayatta insafı bir etik değer olarak yeniden inşa etmeliyiz. Eğitim sistemine insaf kavramını dahil ederek gelecek nesillerin insaflı bireyler olarak yetişmesini sağlamalıyız. Siyasette nezaket ve anlayışı teşvik eden söylemler geliştirilmeli, kutuplaşma dili terk edilmelidir. Aslında büyük ve odak sorumuz şu olmalıdır. Türkiye'de insaf kültürü nereye gidiyor? Türkiye'de insaf hala güçlü bir değer olsa da sistematik olarak zayıflamaktadır. Ekonomi, siyaset ve medya manipülasyonu insafı bireysel bir erdem olmaktan çıkarmakta ve toplumsal düzeyde aşındırmaktadır.
İnsafı yeniden güçlendirmek mümkün mü? Bunun için bireysel, toplumsal ve kurumsal düzeylerde hangi adımları atmalıyız?